Evet, merhaba dostlar. Bayram demedik, seyran demedik. Öğleden sonra, öğleden sonra baktık evde oturup durmak da olmuyor. Vurduk yine kendimizi tepelere, dağlara doğru. Baharın kokusu, baharın güzelliği. Ya ne diyeyim işte, görüldüğü gibi şöyle çevir. İnsanın ruhu açılıyor. Ruhu açılıyor. Şuna bakar mısınız? Şöyle. Yani, yani günü yaşamak gerek. Yarının ne getireceği belli olmaz. Yarın ne olacağımız belli olmaz. Dolayısıyla yarını düşünmeden günü yaşamak gerek. Bir daha dünyaya gelmeyeceğimize göre, bir daha hayat bulmayacağımıza göre hayatı değerlendirmek, yaşamı değerlendirmek, günü yaşamak gerek diye düşünüyorum ben kendimce. Tabii sizleri bilmiyorum. Dolayısıyla şu güzelliği paylaşalım. Kamerayı çeviriyorum. Ya bakar mısınız? Güzel ortama bakın. İşte arkadaşlar, sevgili dostlar, niye kendini dağlara vuruyorum diyenler, diyen arkadaşlarım, diyen dostlarım, bu güzelliğe, bahar kokusuna, dağların, taşların kokusuna vuruyorum. Kahve köşelerinde, evde oturup duracağımıza kekiğin güzelliğine bakın. Günü yaşamak gerek. Tekrar diyorum. Günü doya doya yaşamak gerek. Yarına çıkacağımızı tekrar söylüyorum. Allah bilir. Çıkarsak da Rabbim çizmiştir bir yol. Evet dostlar. Yine düştük yollara. Bayram demedik, seyran demedik. Evde otur otura sıkıldık. Yine biz dedik vuralım kendimizi dağlara, tepelere. Dağlara, tepelere diyerek yollara düştük. O kadar, o kadar güzel kekik kokuları var ki. Üzerine bası verdikçe, çiğneyi verdikçe ortalığa o kadar öyle bir güzel koku, dağ kokusu salgısı yapıyor, salınıyor. İşte hep bu yüzden, bu yüzden şehirden kaçıyorum. Buralara, tepelere kendimizi atıyoruz.
Dolayısıyla görüldüğü gibi yine kendimiz buralardayız. Şu sarı çiçekler çalımsı bir bitki. Çalı bitkilerinden sarı sarı açıyor. Yani Eber Gölü civarında olan, çokça bulunan Eber sarısı denilen çiçeklerden. Ya şu çiçeklere bakın, manzaraya bakın. Şöyle yukarıya, şu etrafa bir bakmak lazım. Doğaya attıkça kendim içim açılıyor. Dinç hissediyorum, elektriği atıyorum. Kendimi biraz daha yenilenmiş hissediyorum. İşte bizimki de böyle. Yani bu da demek oluyor ki, bu da demek oluyor ki yarın ne getireceğini bilemediğimiz, yarın ne olacağımız belli olmadığı için, belli olmadığı için günü değerlendirmek lazım. Günü yaşamak lazım. Bugünü bugün yaşamak lazım. Yarına Rabbim çizmiştir bir yol. Nasip olur da yarını görürsek. Dolayısıyla günü değerlendirin. Doğaya atın kendinizi. Bolca oksijeni çekin şöyle. Çiçekler, böcekler, yaban hayatı ve dağ kokusu, kekikler. Evet, kekikler görüldüğü gibi her taraf her taraf kekik. Ne güzel değil mi? Esiyor ince rüzgarlar, kekik kokuları, çiçeklerde arılar. Manzara güzel. Her zaman kuytu bir köşeye açık geldiğinde de sıkıldığında da veyahut da sabahında açık geldiğin bir köşe, bir yer. Suyu soğuk, buz gibi. Bu civarda içilebilecek, bu alanda içilebilecek tek bir su burası. Tabi ilerlerde de var. Fakat onların metal ağırlığı biraz daha fazla. Karşıda da var. O da aynı. Sadece hayvanlara sulanıyor.
Metal ağırlığı fazla olduğu için demir aksamı, demir fazla acı bir su buralar. Ama şimdi bizim gideceğimiz tam karşı yeşilliğin olduğu yer. Gerekirse suyumuzu içeceğiz. Ondan sonra oturup çayımızı içerim. Şöyle bir etrafın tadını çıkarayım diyorum. Bu sarı çalımsı bitkilerden burada bolca var. Bu alanda, bu mevkide. Gideceğimiz yer karşı demiştim. Aynen. Oradaki yeşillik alan. Canlı yayın yapalım dedim ama burada telefon şebekesi çekmiyor. Bu da Vodafone'un, Vodafone'un azizliği. Faturalar kabarık gelir. Ama çoğu yerde çekmez. Yani diğer operatörler de öyle. Yani sadece Vodafone dedim ama onları da zamanında denedik. Denedik. Yine de en güzeli bu diye buna geçtik. Patika boyunca gidiyoruz. Kuş seslerini duyabiliyor muyuz? O kadar güzel cıvıltı var ki. Kuş sesleri, arılar, arılar. Etrafa bakıyorum.
Yabani hayvan görebilir miyim diye. Kamerayı tutuyorum bir yandan da ama hiçbir yabani hayvana rastlayamıyoruz. Bakarsınız. İşte bu bölgede şurada yılan görmemiz lazım. Şu dereye geçişi bilemez. Yılanla rastlayabiliriz. Yılanlara rastlayabiliyoruz. Doğadaki bütün canlıları seviyoruz. Katletmiyoruz, öldürmüyoruz. Niye? Doğa canlılarla güzel diye. Hiç canlı sesi. Ya şu güzelliğe bakın Allah'ını seversiniz. Buralardan geçiyoruz. Evet. Buraları iyice arıyoruz. Her an bir yılanla karşılaşabiliriz, bulabiliriz. Zaten burada bulursak bulduk. Yoksa bunun aşağısındaki dereye vardığımızda o derenin öbür tarafta bir şey yok. Sadece bu alan var gibi. Bunlar. Bilemiyorum, kuş sesleri çok güzel duyuyor. O kadar güzel ötüyor artık. Sizler de duyuyor musunuz bilemiyorum. Ağaçlar. Su da hemen buradan çıkıyor. Bunun altından. Bakın şurada. Başka yerde arkasında yok. Sadece şurada var su. Şu bölüm komple bataklık, sulak, çayırlık bölge. Ama suyu dediğim gibi insanlara pek şey yapmıyor. Yarayışlı değil. Daha doğrusu yarayışlı değil derken içilemiyor, içilemiyor. Acı ve ağır bir koku var gibi. Kükürt kokusu gibi değil. Demir kokusu.
Şöyle kamerayı taşa doğru çevireyim. Görünmüyor. Kimle geldiğime bakarsanız, sorarsanız yalnızım arkadaşlar. Hiçbir sorumluluk almadan kendi sorumluluğumuz üzerine devam edip gidiyor. Evet, şu karşı kayanın altı. Soğuk su dediğim yer. Neresi? Bilebiliyor muyuz? Çok kişi değil. Burayı bilen çok kişi değil. Sadece aşağıda köylerden çevre halkından birkaç çevre halkı ve de bizim buraya getirip göstermiş, öğretmiş olduğumuz arkadaşlarımızdan birkaç kişi diyeceğim. Yılan mı dedim, değilmiş. Sırça barınağıymış. Önümden kayıverdi. Ne dediler? Anlaşılıyor ki size bugün yılan gösteremeyeceğiz. Yakalayıp şöyle bir seveydik biraz da. Bu bölgede Osmanlı engereği dediğimiz zehirli bir tür var. Tabi zehirsiz türler de var da bu alanda zehirli tür yaşıyor genelde. Evet. Suyumuza geldik. Nasıl değil mi? Çevre çoban arkadaşlar sağ olsunlar. Koni şeklinde suyu toplayacak şekilde <laughs> tuba koymuşlar. Nereden buldularsa boru olmamış. Neredeyiz? Tahmin edin bakalım. Haydi. Suyumuzu içelim değil mi? Kapatalım mı? Haydi. Vah! Şaka şuka değil. Gerçekten soğuk bak. Elim dondu. İki tane veyahut da üç tane çay bardağı, çay bardağını arka arkaya yıkamak var ya, yıkayabilmek zor tahminimce. Gayet güzel. Makinemi ıslatmayayım, fotoğraf makinemi. Hmm. Elim dondu. Biraz da Nasip olursa şimdi çayımı burada içeceğim. Biraz bir şeyler atıştıracağım. Etrafı şöyle göstereyim ben. Etraf o kadar güzel ki sanki tam Karadeniz havası var. Bu sene yağışların da çok olması nedeniyle her taraf yemyeşil, rengarenk bitkiler. Çoğu zaman kuraklıktan bu çiçeklerin, bu bitkilerin çoğu açmazdı. Ama bu yıl, bu yıl etrafa bakar mısınız? Ne güzel değil mi? Bu yıl o kadar yeşillenmiş ortalık. Doğanın yüzü güldü. Yağışların bol olması nedeniyle yabani hayvanların da otlak alanları genişlemiş oldu. Çabuk doymaları. Evet. Suyumuzu doldurup, doldurup suyumuzu içelim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Bayağı bir soğuk. Kendimiz içtik. Evet, çoluğu çocuğa da götürelim değil mi bu suda? Onlara da alıyoruz. Evet. Kekik. Dostlar, olabildiğince bu civar toprak kekiği. Yine de güzel kokuyor. Ne yapıyoruz? Vakti geç oldu. Dolayısıyla yolumuz, istikametimiz Sandıklı'ya doğru gidiyoruz bakalım. Her bir şey nasip olan da nasip olmadı mı ha, olmuyor. Her taraf yabani çiçeklerle, bitkilerle dolu. Yemyeşil. Havası işte.
Bunlar da ısırgan. Otu. Temas ediyor mi? Taşı vuruyor. Yumuşak da ayakta. Tahtaların üzerinden üzerine temas etti bak. Hemen biraz yaktı. Suyu içtik. Çay içtik. Biraz daha atıştırdık. Ardından yola tırmanırken yolumun derdim aç. Yorulmuyor. Yürüyüş gösterir size. Atıştırıyor. Nefes nefese kaldık. Herhalde bir farklı rampaya çıkasıya kadar. Rengarenk çiçekler. Yani gelenler de çiçek açmış. Bu da demek ki arılara gün doğmuş. Isırgan. Yani farklı yedik de ısırganlar hala peşinde kalacak bu kadar. Bundan sonra aklımızdan çıkmıyor. Şöyle Bir de aşağıya doğru manzaraya bakalım.
Karahisar Kalesi yıkılır gelir.
Evet. Suyu çok içmişiz galiba. Yapıştırdı.
Karahisar Kalesi yıkılır gelir. Kakülü.